Merhaba. Sayar Kombi olarak bugün arızamız kombi su basıncı sürekli düşüyor. beş on günde sıfırlıyor arızası vardı. Bu arızaya müdahale ediyoruz. Çok küçük bir kaçak olduğu için e, tespit etmek gerçekten zor. Böyle durumlarda kombi ile tesisat sistemini birbirinden ayırmamız gerekiyor. E, sonra da yirmi dört saat e, basınç testi altında kaçak kontrolü yapacağız. Ne yaptık? Bugün kombimizin bağlantılarını görüldüğü gibi kombiden ayırdık. Tesisatı basınç saati bağladık. on bar. Tesisatımızı buradan da ayırdık. Sistem kombi bağımsız hale geldi. Kombi basıncıyla tesisat basıncını ayırmış olduk. yirmi dört saat sonra basınçta hangi sistemde düşme varsa o sistemin e, arızasını tespit edip bulup e, gidereceğiz. Önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Sayar Kombi olarak hizmetlerimiz devam etmektedir. Lütfen takipte kalın.